Bugün sizlerle bu kere Brawl Stars niye derseniz, çünkü arkadaşlar dün bir PUBG çekiliş videosu yapmıştım, olmadı. Kimse yorum yazmamış, kimse bir şey yapmamış ama 5 like gelmiş, bir tane de abone gelmiş. Bu kendi Brawl Stars çekilişi yapmaya karar verdim. Bu kere Brawl Stars'ı size ne çekiliş yapacağım? Onu göstereyim. Bir dakika. Bakın. Brawl Stars'ta size bu ajan, yeşil ajan kort, yeşim mi? Yeşim ajan Colt şeyini yapacağım. Nedir adı? Çekilişini yapacağım. Bu yeşim ajan Colt'u kazanmanız için bu yoruma, işte bu videoya herkes bir nokta bıraksın. Herkes yorumlar bir nokta katacak. Ben o kişinin adlarını bir çarkıfelek düzenleyeceğim. O çarkıfelekten döndüreceğim. Ve oradan kim gelirse ona vereceğim. Herkes bir nokta mı katar, bir şey mi yazar bilmiyorum. Yeter ki siz oraya yazın. Bu çekiliş çok önemli ama çekilişte şöyle, abone olmayanların yorumunu okumuyorum. Yani direkt düz geçiyorum. Onları katmıyorum. Abone olup öyle yapın. Öyle yazın. Oraya bir şeyler yazın. Brawl Stars'ta yapacağım. Bu arada artık şöyle bir şey düzenledim. Bir Brawl Stars videosu gelecek, bir PUBG. Mesela bugün Brawl Stars geldi. Yarın PUBG gelecek. Ama o like gelirse, mesela bu videoya kaç like gelmesi gerekiyor? 1 2 3. Bu videoya 10 like gelsin. 10 like gelene kadar video atmayacağım. Bu arada ben bu yeşim ajan koltuğu alacağım videodan sonra. Güzel, beğendim. Sonra yayın açarım belki. O zaman beraber oynarız ama muhtemelen açmayacağım. Bu kulübe gelebilirsiniz bu arada. Kulübe gelin. Bu kulübe gelirseniz de ayrıyetten bu kulübe kim gelirse, şuradan videoyu durdur. Kulübün kupası düşükse bu kulübe kim gelirse benim videomdan ona kaç vererek, ona 80 taş vereceğim. Kim ne gelirse, ama şöyle olacak.
Mesela ben buraya hafta sonu buraya birisi gelecek. O kişiden de bir çarkı felek hazırlayacağım. Kim gelirse kulübe yazsın. Ben videodan geldim. Onu alırım. Onu da katarım. Ona da 80 taş. Bu videoda iki tane çekiliş olacak. Bir tanesi Yeşim Ajan Colt. Bir tanesi de bu kulübe gelir, kulübe videodan geldim yazarsanız da 80 taş vereceğiz. Hani ben değil ama bunlar ben vermeyeceğim. Bu arada bunlar direkt size Supercell verecek. Ben Supercell'le konuşurum belki. <clears throat> Hatta bir dakika ben şuradan konuşayım mı? Dur ilk önce şuradan bakın. Bugün bana efsanevi yazdı. Ay keşke yazmasaydı. Keşke yazmasaydı. Lan ben böyle bir şey anlamadım. Kaç lan bunun şeyi bak. Süper bak Ender %50, Süper Ender %28, Destansı %15, Gizemli %5, Efsane %2. Lan bana gizemli yazmıyor. Efsanevi yazıyor. Efsaneviden de geliyor karakter vermiyor. Bakın ne veriyor. Bir dakika. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir kostüm veriyor. Supercell. Ben Raf oynamıyorum. Raf. Ben Raf oynamıyorum. Lan El Primo'nun şu kostümünü verse daha çok bak sevinirdim. Nerede? Lan bunu versen daha çok lan sevinirdim. Supercell sen buradan sesleniyorum. Bir şey eğer bu videolarımı izliyorsan. Bir, artık da efsaneviler sadece daha kostüm çıkmasın. Şöyle bir şey olsun. Kostümler yani bunlar var ya. Bunlar. Bunları hani aşamalı ya. Bunlardan zaten kostüm çıkıyor. Bunlardan çıksın hep. Zaten bunlardan çıkıyor. Yani bunlardan zaten çıkıyor. Bunlar ne alaka? Ya da şöyle bir şey olsun. Kostümler için ayrı bir şey tasarlayın.
Mesela o da nereye gelir? Bir tane etkinlik getirirsiniz. Aynı şunun gibi, aşamalı gibi. Katarsın şuraya kostüm ya. Kostüm savaşı. Çok iyi olmadı mı? Adı da çok güzel oldu. Kostüm savaşı ya bunu. Ben karakter istiyorum. He, bir de hiper şarj. O hiper şarj değil. Bir de yıldız gücü. Ya efsaneden yıldız gücü ne ya? Onu gizemliden vermesi lazım. Mesela bana bazen efsaneden 500 kredi veriyor. İki defa 500 kredi verdi. Onu arttırabiliriz mesela 1000 kredi. Bence daha daha iyi olabilir yani 1000 kredi. <clears throat> Sizce arkadaşlar? Yani size bakın bir el atacağım şimdi sizin için. Göstereyim şimdi. Evet arkadaşlar bakın şimdi geldik Raflan'da o kostümü şu an size göstereyim. Kostüm ne kadar kötü. Yani karakter de yani kötü. Kostümün özel bir efekti yok. Sadece bir bakın şu değişik bir şey atıyor. Bu kadar. Hiç de sevmedim. Kostümü sizden beraber bir deneyik. Ben denemedim. Bakın kostümü deniyorum şimdi. Tuttum. Bak yenilmek de istemiyorum. Karakter o kadar kötü ki. Bunu ben şu an kendim attım ha. Burada karakter konuşma. Bu benim kendi yeteneğim. Ama bak karakterle adam öldüremiyoruz. Lan nasıl bir şeysin ya? Karakterle adamı öldüremiyorum. Bak. Adam ölmüyor. Adam sanki ölümsüz. Lan ben öleceğim he. Allah'tan. Ben de sandım biz gol yedik. Allah. Hadi. Ultisi zaten ayrı bir işe yaramıyor. Karakteri hiç sevmiyorum. Sevenler de yani beni burada linçlemesin lütfen. Karakteri sevenler de beni linçlemesin ama bundan ne buluyorsunuz yani hiç anlamadım.
Aksesuarını bir tek bak seviyorum. Aksesuarı çok güzel olmuş. Yani böyle. Ben böyle diyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yani beni burada linçlemeyin. Kulübe gelin. Kulüp çok iyi bakın. Kulübe gelmek için ama şöyle bir sıkıntımız var. Bu kulübe 20.000 kupa olarak gelmeli lazım. Böyle düşük kupalar gelmiyor. 20.000. Gelirseniz çok memnun oluruz.